Türk taarruz planlarını komutanlarla gizlice konuşmak için 28 Temmuz 1922'de Konya Akşehir'de bir futbol maçı organize etti. Akabinde komutanlara büyük taarruz kararlarının açıklandığı tarihi maç 100 yıl sonra eski futbolcuların yer aldığı şöhretler karmasının katılımıyla canlandırıldı.
Başkumandan Mustafa Kemal Paşa, düşmana son darbeyi indirmeye hazırlanırken taarruzun yerini ve tarihini gizli tutmaya özen göstermişti. Komutanları dikkat çekmeden bir araya getirmek için de Konya'nın Akşehir ilçesinde futbol maçı organize etti. İşgalci kuvvetlerin şüphelenmemesi için maç basına bildirildi. Komutanlar da maçı izlemeye çağrıldı. 28 Temmuz 1922'de oynanan futbol maçı, Büyük Taarruz'un seyrini belirleyen önemli anlardan biri olarak tarihe geçti.
O gün orduda yer alan askerlerle Akşehir'in gençlerinin bulunduğu iki takım maç yapıyor. Ve ordu komutanları da Akşehir'de. O gün ve ertesi gün akşam büyük taarruz planlarını onlarla istişare ettiğini, konuştuğunu, talimatları verdiğini Gazi Mustafa Kemal Atatürk Nutuk'ta belirtiyor.
Hayati bir toplantıyı kamufle eden maçın ardından komutanlara Büyük Taarruz kararları açıklandı. O tarihi maç eski futbolcuların katılımıyla Akşehir'de yeniden canlandırıldı.
Futbol kariyerleri boyunca milyonların sevgisini kazanmış eski oyuncular bu kez Kurtuluş Savaşı'nın seyrini değiştiren maçın anısına çıktılar yeşil sahaya. Türk milletini zafere götüren mücadeleyi hatırlattılar.
Bu büyük taarruzun 100. yılında bu organizasyonun içerisinde biz de futbola emek vermiş, buradaki efsane arkadaşlarımla birlikte bu organizasyona renk katmak, değer katma adına buradayız. Çok mutluyuz.
Müsabaka 100 yıl önce olduğu gibi 2-2 beraberlikle sonuçlandı.